Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yabani böğürtlen hakkında kısaca bilgiler vereceğim. Yabani böğürtlen arkadaşlar beta karoten açısından en zengin meyvelerden bir tanesidir. Bilginiz olsun. Böyle ufak dere kenarlarında olur genellikle bu böğürtlen ağacı. Böğürtlenin yaprakları, kökü, meyvesi çok şifalıdır arkadaşlar. Özellikle böbreklerinde taş olan arkadaşlar taş oluşmasını engellemek için mutlaka yıl içerisinde birkaç kez böğürtlen meyvesini yemeleri gerekir. Yine böbreklerinde taş olan arkadaşlar yaprağını kaynatarak ya da kurutulmuş yaprağını demleyerek çayını içebilirler. Böğürtlen ağacının kökünü özellikle kaynatarak suyunu içerlerse arkadaşlar böbreklerindeki taş, çamur, kum olan arkadaşlar bu çamur, kum ve taşı kolaylıkla, rahatlıkla düşürebilirler. Bilginiz olsun. Yine böğürtlen bağışıklık sistemini güçlendirici en iyi bitkilerden birisi. Antioksidan özelliği çok yüksektir. Bu sebeple hücre duvarlarını koruma özelliği çok iyidir arkadaşlar. Özellikle ağır ilaç tedavisi gördükten sonra yorgun düşmüş hücrelerin tekrar canlanmasına büyük katkı sağlayan antioksidan özelliği en yüksek meyvelerden bir tanesi, bilginiz olsun. Bu şekilde mevsimindeyken toplayarak arkadaşlar bunu buzdolabına koyarak derin dondurucuda yine kışında tüketebilirsiniz. Günlük tüketeceğiniz dozlarda koyarak özellikle böbrek hastaları ve söylemiş olduğum gibi sürekli ilaç tedavisi gören arkadaşlar, ağır ilaç alan arkadaşlar, S H hastaları özellikle meyvede mutlaka faydalanmalarında büyük yarar var arkadaşlar. Böğürtlen ağacının birçok faydası daha var ama özellikle kandaki iltihabı değiştirme, temizleme, kandaki enfeksiyonu gidermeye yönelik. Fakat ana başlıklarla asıl faydaları bunlar. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı, mutlu günler.